Allah'ın Arşa İstivası isimli eserimizin üçüncü dersindeyiz. Bu dersimizde Allah'ın arşta oturduğunu söyleyenlere bir soru soracağız. Hakka suresi on yedinci ayette şöyle buyurulmuş. O gün Rabbinin arşını onların üstünde olan sekiz melek taşır. Mezkur ayetin açık ifadesiyle mahşer günü arşı sekiz melek taşıyacaktır. Şimdi Allah arşta oturmaktadır diyen kişiye şu soruyu soruyoruz. Melekler arşı taşırken Allah nerede olacak? Eğer Allah arşın üzerinde olacak dersen bu durumda meleklerin Allah'ı taşıması lazım gelir. Bu mümkün değildir. Çünkü Allah mahlukunu koruyup gözetendir. Mahluk olan Allah'ı ne koruyabilir, ne gözetebilir, ne de taşıyabilir. Demek bu şık batıldır. Eğer yok Allah arşın üzerinde olmayacak dersen bu sefer de şu soruyu sorarız. Allah o zaman nerede olacak? Eğer Allah hiçbir yerde olmayacak dersen Allah'ın mekandan münezzeh olduğunu kabul etmiş olursun. Bu durumda Allah'ın arşta oturduğunu iddia etmen batıl olur. Yok eğer Allah mekandan münezzeh değildir dersen o zaman Allah'ın arştan inince gideceği yeri söylemen gerekiyor. Gördün mü? Batıl itikadın seni nasıl bir duruma soktu? Bizim inancımıza göre ise Allah mekandan münezzeh olduğu için bu soruların hiçbiri bize sorulamaz. Netice olarak deriz ki şu üç şıktan birisini kabul etmek zorundasın. Bir, melekler arşı taşırken Allah arşın üzerinde olacak. İki, melekler arşı taşırken Allah arşın üzerinde olmayıp başka bir mekanda olacak. Bu şıkkı kabul ediyorsan Allah'ın gideceği mekanı bize söylemelisin. Üç, Allah mekandan münezzehtir. Eğer bu şıkkı kabul ediyorsan Allah'ın arşta oturduğu inancından tövbe etmelisin. Çünkü mekandan münezzeh olan bir zat hiçbir mekanda olmaz ve hiçbir yere oturmaz. Biz ehli sünnet mensupları elhamdülillah üçüncü şıkkı kabul ediyoruz.
Kardeşlerim, bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki dersimizde konuya farklı bir açıdan bakacağız. O derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.